Meclis olarak karışmayacaksınız. Gen soru veremeyeceksiniz. Hesap soramayacaksınız. Hesabı bir kişi verecek denilen yerde yeni doğan çetesini bu hale getiren o bebelerin hayatına sebep olan bakanı atayan da, bu kültür turizmini atayan da meselenin tek sorumlusudur. O sorumlunun bir adı vardır. O da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Tabii Kültür Bakanı'na istifa edecek misin diyen arkadaşlarına niye edeyim ya? Sağlık Bakanı etti mi demişti. Seni görevden alır mı? Nasıl alacak? Yeni Doğan çetesinde Sağlık Bakanı'nı aldı mı da beni alacak demişti. İşte o sağlık sistemi bir yandan AK Partili milletvekillerinin ağızlarından dökülen sözlerle nerelere geldiğini hekime karşı şiddetin, hekim emeğinin, sağlık emekçisinin emeklerinin nasıl değersizleştirilip, onların nasıl hedefe konup nasıl onlara şiddetin yönlendirildiğinin bir itirafı geldi. Ben milletvekilinin ardından yaptığı özrü önemsiyorum. Hiç değilse kırdıklarından, üzdüklerinden özür diledi. Ama bir gerçek var. Memnuniyetsizlik varsa ben şunu yaparım. Sağlık personelinin gırtlağına yapışın. Ben devlet olarak üzerime düşeni yaptım. Hizmeti vermeyen onlardır. Yıllar önceydi. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin anketlerde en güçlü olduğu yer sağlık görünürdü. Yüzde yetmişin üzerinde memnuniyetler görülürdü. O zamanki sağlığa karşı şiddet araştırmalarında somut tespit vardı. Bunların iktidar tarafından kendi lehlerine yoğun iletişimi, sağlık alanında ortaya çıkabilecek herhangi bir olumsuzlukta, her şey bu kadar iyiyken niye benim başıma, yakınımın başına bu geldi diye doğrudan sağlık emekçisine hedef gösteriyor derlerdi. Şimdi o memnuniyetler yüzde yetmiş sekizlerden yüzde ellinin kırkın altılarına gerilemişken, o gün bile memnuniyetin iletişimi hedef gösteriyor derken bilim insanları, bugün bu kadar memnuniyetsizlikte biz her şeyi iyi yapıyoruz, gidin gırtlağını sıkın meselesi bir milletvekilinin kişisel gafından, hatasından çok sistemin kendisini nereye dayandırdığı, nasıl suçu başkalarına attığı ve sağlık emekçilerinin emeğini değersiz ve aslında bedenini de değersiz gördüğünün açık bir kanıtı olması açısından son derece önemli.
Hatay'ın rezerv alan sorunu bütün farklı illerde de yaşanmaya başladı, yaşanıyor. Bu sefer de Malatya Yeşilyurt ilçesinde bir rezerv alan kriziyle karşı karşıyayız. Bilimsel olarak yapılması gereken değerlendirmelerin subjektif kriterlerle, hele hele değerli yerleri, ya bu garibanların, yoksulların burada işine, onları alalım, şuralara taşıyalım, buraları farklı değerlendirelim yaklaşımı Hatay'da aldığı itiraz çeşitli şehirlerden yükseliyor. Bu konudaki takibimizi ve dikkatimizi sürdürdüğümüzü ifade etmek isterim. Memlekette geriye düşmeyen, geliri gerilemeyen, fakirleşmeyen kimse kalmadı. Eskinin orta direği artık yoksul, eskinin yoksulları ise derin yoksulluğun pençeleri arasında can çekişiyorlar. Bu ekonomik buhranda emekliler, asgari ücretliler kadar mağdur olan kesimlerin başında öğrenciler de geliyor. Yapılan önemli ve bilimsel bir çalışma Eylül iki bin yirmi dörtte üniversite öğrencisinin aylık yaşam maliyetinin yirmi iki bin dokuz yüz yirmi lira olduğunu gösteriyor. Eylül'den bugüne resmi enflasyon rakamı altı aylık işlendiğinde yirmi beş bin liraya çıkıyor bu maliyet. Üç öğün beslenme ve barınma giderlerinin bir asgari ücreti aştığı bir ülkede yaşıyoruz. Son yıl okulunu donduran üniversite öğrencilerinin sayısı pandemide donduranların üzerine çıkmış, geride bırakmış durumda. iki bin yirmi üçte yirmi, yetmiş dört bin, iki bin yirmi dörtte de elli altı bin üniversite öğrencisi okulunu dondurdu ve geriye gitti. Burada bir yoksulluk salgınıyla, yoksulluk pandemisiyle karşı karşıyayız. Konu o kadar hazindir ki iki bin yirmi iki yılında evladını üniversitede okutacak kudreti kendinde gören yetmiş dört bin aile iki bin yirmi üçte evladına mahcup olmuş, evladını boynunu bükmüş, memlekete geri dönmüştür. Aynı rakam iki bin yirmi dörtte de elli altı bin olarak gerçekleşmiştir. Ve bu şartlar altında İşkur üzerinden haftanın bir ya da üç günü çalışacaklara iş bulmak için üniversite öğrencileri için bir program açılıyor. yüz gençten, mezun olan yüz gençten yirmisinin işsiz olduğu noktada üniversite öğrencilerine İşkur'un ilan ettiği altmış dokuz bin kontenjana tam altı günde iki yüz elli bin başvuru yapıldı.
Altı gün içinde iki yüz elli bin üniversite öğrencisi haftanın üç günü çalışayım, iş günün iş kurum bulacağı işte diye başvurmuş durumda. Öğrencilerin nasıl bir yoksullukla, nasıl bir geçim sıkıntısıyla, nasıl bir barınma, nasıl bir karnını doyurma sorunuyla karşı karşıya olduğunun en net göstergesi. Ve bu öğrencilerin neredeyse tamamı K Y K kredisi almak durumunda olan öğrenciler.